Çakımı çıkardım.
Yemin ederim. <laughs>
<laughs> Aslan geliyor.
Bilmiyorum.
Oğlum bize sıkmasınlar.
Aha, onun. Aldın mı? Aldım. Hadi canım. Bahadır abi bu nasıl bir balık sevdası ya? Geliyor. Oo, büyük bir pörç. Çok büyük, çok büyük. Merhabalar arkadaşlar, ben Melih Kahveci. Yine bir balık avı videosuyla karşınızdayız ve tekrardan Yuvacık Barajı'na gidiyoruz. Yanımda Bahadır abimiz var. İstanbul'dan geldi. Bugün pörçleri ve turnaları aşırı rahatsız edeceğinden bahsetti bana.
<laughs>
<laughs> Bahadır abi...
Kaşıkla geldim.
<laughs> Evet, bu arada Bahadır abim benim öz abimden daha yakın.
Tatlı kaşığı. <laughs>
Benim çünkü bir öz abim yok. Kuzeyimin eşi ama biz çok bağlıyız birbirimize.
Çok seviyoruz birbirimizi.
Evet ama fazla görüşmeyi hiç sevmeyiz. Ara, yılda bir görüşürüz ee, ve yılda bir balık tut <laughs> dedik, yarışmadık. Bayağı bir balık yakaladı. Ben de herkese selam veriyorum, kimse bana selam vermiyor. <laughs>
Kamera açık diye olabilir mi?
Kim bir?
<laughs>
<laughs>
Çok tanınmışım burada.
Vallahi billahi.
<laughs>
<laughs> Evet, bu arada bu videonun bir sponsoru var. Bu videonun sponsorları kimler? Kocaeli Gölcük Köse Avbayi bizlere muhteşem ürünler verdi. Sizlere birazdan o ürünleri göstereceğim. Hatta Instagram hesabımda da ürünleri gösterdim. İnanıyorum ki o ürünlerle bugün çok güzel balıklar yakalayacağız. Hem de bugün biraz bir yağmur yağdı. Güzel de balık olacağını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Bahadır abi?
Vallahi rivayete göre yağmurdan sonra balık yapar diyorlar ama ben göl balıkçılığıyla ilgili çok şeyim.
Evet, tatlı su.
Bir kere avlandım.
Evet.
Geçen hafta işte beraber avlandık.
Aynen, biz bir deneme avı yaptık. <laughs> Bakayım tutabiliyor muyum?
Ve ben hiç tutamadım. Ya belki bir tane iki tane küçük küçük onları da salmak durumunda kaldım.
<laughs> Ama yakaladın da küçük balık yani.
Ya benim tatlı su balıkçılığıyla alakalı hiçbir bilgim yok.
Biz de bu arada geçen videoda ilk kez e, tatlı suda avlandık. Çok keyifliydi. Yani deniz denizde e, biz Bahadır abiyle çok mırmır avına gittik. Değirmendere'ye, o buraya geliyor. O İstanbul'da yaşıyor. Buraya mırmır avına geliyor yani, o kadar söyleyeyim. Çok keyifli çünkü mırmır yakalamak. Yani ilk iki sene falan biz bunu yaptık. Ondan önce işte çapari şeylerimiz var. E, anılarımız var. Ama büyük balık avlamak cidden çok güzel. Hafif kamışlarla yapmak bunu daha da güzel. Aksiyonu falan çok güzel. Ee, yani tatlı su hakkında böyle yeni yeni bilgiler ediniyoruz. Hatta bir önceki videonun altında çok güzel yorumlar vardı. Onlar için de teşekkür ediyorum. Onlara da uyacağız bu şeyde, e, videoda. Aksiyonları mesela biz böyle aksiyon yapa yapa çekmişiz.
Evet.
Aslında aksiyon çok yapmayın <laughs> diyorlar. Ama yakaladık yani, çok garip.
Ama yan taraftaki adam, bak o gün de söyledim sana. Yan taraftaki adam bayağı oraya sık gelen bir adam gibiydi.
Evet.
Düz çekiyordu.
Ha, değil mi? Alttan.
Hiç hiç şey aksiyon vermiyordu şeye, e, oltaya.
Evet.
Düz çekiyordu. Yani gerçi yakalayamadı o da. Yani ama sonuç itibariyle belki de işin şeyi raconu odur yani, bilmiyorum.
Ya şans işi sanki değil mi biraz? Evet, belki de. Ya bak dediğim gibi mesela çok profesyonel adamlar var ama bu iş cidden şans işi. Biz mesela Sertaç Emre'yle ben hep dalga geçtim yani, o hani istavrit gibi çekiyorsun, sarıyor sarıyor böyle yapıyor.
Evet.
En çok balığı o yakaladı. Geçen videoda o var mesela.
Yani atalarımız ne demiş? Balık işi, kısmet işi.
Şans. Evet. E peki benim geçen kaçırdığım turnaya ne diyorsun? Aa, gerçi sen yoktun. <laughs>
<laughs> Evet, geçen Melih bir tane turna kaçırmış. Bayağı büyükmüş yani.
Ama kes.
Tek şahidi de kim biliyor musunuz? Eşi.
Biricik eşim.
<laughs>
<laughs> Ama bak cidden söylüyorum.
sekiz kişiyiz. Gören bir tek eşi. Neden acaba?
Çünkü e, sen malzemeleri unutmuştun. Sen geri döndün. E, Nilüfer ablam da seninle geldi.
Evet.
Biz Kübra ile orayı kurulurken ben hemen kurdum e, oltamı. Attım. Bak ikinci atışta Maps'le yakalıyorum. İkinci atışta ya <laughs> arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Taktırdım sandım kenara. Yani şeye taktırdım sandım. Ya böyle kamışı böyle geriye doğru çektim. O balığın böyle geriye doğru bir sırt hareketi var.
Çakımı çıkardım.
Yemin <laughs>
<laughs> Aslan geliyor. <laughs> Aslana kafa attım.
Neyse Bahadır abi <laughs> Bahadır abi inanmıyor olabilir.
<laughs>
Bana siz inanıyorsunuz, ben eminim.
İnanıyorum, inanıyorum.
<laughs> Ama cidden Bahadır abi kalbim duruyordu ya.
Şaka yapıyorum. Evet.
Öyle bir şey olamaz.
Zaten o heyecanından hani inanmamak mümkün değil.
Kaçtı balık.
Yani Melih'in şöyle bir huyu var.
Evet.
Balık tutarken inanılmaz heyecanlanıyor.
<laughs> Ben çok heyecanlıyım.
Yani istavrit de gelse aslında yani işin zevki o. Olması gereken o.
Evet, çok keyifli.
Çünkü olta işi, balıkçılık işi, keyif işi. E, keyif almak için de heyecanını yitirmemen lazım. Melih bunu sonuna kadar yaşıyor. Yani istavrit bile gelse o yakaladım falan. Yani benim çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Ben de birazcık öyleyim aslına bakarsanız. Ben de heyecanlanıyorum.
Evet, o çok keyifli. Mesela Sertaç Can'da hiç o yok ha. Aldım.
Bir, bir de duyduğumuz kadarıyla e, göldeki balıklar sese karşı çok duyarlıymış.
Pat pat böyle <laughs> bu kadar. Evet.
Biz o yüzden de kaçırıyor olabiliriz balıkları. Biz çünkü bır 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 sürekli konuşan tipleriz.
Evet. Evet abi. Hatta Nilüfer ablam bir ara böyle hoparlörden müzik bile açtı. <laughs> Ya.
Eşim çok sever balık tabii.
Evet.
Çok bilgilidir bu arada.
<laughs> Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Bak cidden biz e, Sertaç Cem'le ikimiz gittiğimizde çok güzel balık yakaladık. Ya on tane o gün balık yakaladık. Biz hani küçük diye saldık. Hani dört tane kayda değer balık vardı. Ve ikimiz olduğumuz için sessizdik. Ama biz o gün e, video çekmediğimiz gün e, kaç kişilik orada? altı kişi.
<laughs> Altı kişi.
altı kişi ve ben ilk sen yokken o turnayı yakaladım. Siz yokken. Daha da hiç balık vurmadım.
Evet.
Yani demek ki ses. Bugün evet sessiz tutmayı deneyelim. Ve bugün biraz daha uzak, daha güzel bir mera var. Ee, yine o Yuvacık yürüyüş yolunda. Oraya gideceğiz. Biraz yürüyeceğiz ama e, oranın daha güzel olduğunu sen e, anlayacaksın. Daha çok seveceksin orayı. Çünkü önü daha açık böyle abi. Daha derin.
Öyleymiş. Sertaç'la siz oraya gitmiştiniz değil mi?
Evet, ilk gittiğimizde oradaydık.
Bakalım.
Video çekmedik o gün de. O gün de iyi balıklar yakaladık ama deneyelim. Orası daha sessiz en azından.
İnşallah bakalım.
Aynen. Hadi bakalım, e, Yuvacık Barajı'nda görüşürüz. <laughs> Evet. Evet. Köse Avbayi'nin bizlere hediye ettiği muhteşem bir çanta. Bu çantayı bugün ilk defa deneyeceğim. Ve çok güzel bir çanta. Evet, şuralarda bakın Kendo'nun Böyle bir omuz çantası. Buralara işte telefonunuzu, bütün özel eşyanızı koyup şöyle göstereyim. Çok güzel bir çanta. Çok teşekkür ediyorum. Köse Av Bayi, Gölcük, Kocaeli. Bize dediğim gibi ürünlerini bugün deneyeceğiz. Ürünlerini de göstereceğim ama önce balık tutacağımız o güzel yere doğru gidelim. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Ne kadar yürüdük Bahadır abi? yirmi dakika olmuş mudur?
Olmuş.
yirmi dakika yürüdük. Bir önceki bölgenin biraz daha ilerisi bir yere geldik. Burası Sarıkamış Şehitleri Yürüyüş Parkuru tabelasının olduğu yer. Buradan şimdi bu aşağı doğru ineceğiz. Ve bu sefer avı sessiz yapacağız, sakin yapacağız. Bakalım neler olacak. Hadi inelim, aşağıda kurulalım. Evet arkadaşlar, balık avı yapacağımız meramıza geldik. Meramız tam olarak böyle bir yer. Evet, özellikle şunu da deneyeceğim. Bahadır'a bak, şunu da verdi abi. Böyle bir ürün de verdiler bize. Bunu da deneyeceğiz. Ama tabii ki benim en çok güvendiğim abiler, ablalar burada. Katiller. Evet, bize bakın böyle ah, vibrasyonlu sahte balıklar verdiler. Bunların markası Willy marka arkadaşlar. Göstereyim size hemen. Bir sürü bakın. Şöyle bir marka. Willy marka. Ve ben bunlardan geçen çok keyif aldım. Çok keyifli avlar yaptık. Bugün de bunların hepsini deneyeceğiz. Her rengini deneyeceğiz. Bakalım hangileriyle alacağız. Keyifli bir av yapacağız. Hadi hep beraber izleyelim. Birazcık sessiz konuşuyorum çünkü bu balık sesi sevmiyor. <laughs> Hadi bakalım. Buradan alalım. Ne atıyorsun sen?
Balık girdi. Aa. Aa bak. Bak iki tane burada.
Aa.
Onlar bile kaçtığına göre mi?
Bilmiyorum.
Oğlum bize sıkmasınlar ya.
Gelmez ki oradan.
İyi.
Aha, aha, aldı. Of, çok iyi yapıştı. Ama küçük. <laughs>
Ölçeceğiz. <laughs>
Ama cidden küçük abi.
Evet.
Linç yeriz. <laughs> Hayır. Aha. Alabilirsin ha, alabilirsin.
Sınırda gibi ya.
Hadi alabilirsin. Onu alabilirsin. <laughs> Evet. Sınırdaydı balık. Yapacak bir şey yok. Kaçtı.
Yine Willy'nin yedi gramlık yeşil turuncusunu deneyeceğim. Saatimiz kaç abi? Bakabiliyor muyuz? Saati de söyleyelim. Henüz daha balık saati değil ama biz yine bir deniyoruz. Belki bir şeyler alırız. Çünkü geçen geldiğimde o turnayı kaçırdığımda da saatler...
Saat altıyı çeyrek geçiyor.
Vay! Altı çeyrek geçiyorsa balık vaktine doğru yaklaşıyoruz demektir. Evet, gördüğünüz gibi bunu atacağım şimdi. Vibrasyonlu yedi gram yeşil Willy.
Bu da yetmiş milimetre beş nokta iki gram. sıfır nokta sıfırdan sıfır sekize kadarmış. Willy, Willy marka Rapala.
İstersen onu dene. Evet.
Şimdi ben bunu deneyeceğim. Turna içinmiş sanırım.
Turna ama Perch de alır ya. Perch'ün ağzı büyük çünkü.
Yüzdüreceğiz. Bakalım.
Willy marka.
Ön tepeden görünebilir.
Yansıyor ama şöyle görebilir miyiz acaba diye bakıyorum. Aksiyonuna bakın. Bak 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 bak. <laughs> Ay çok iyi. Evet, yakın çekimden alayım onu. Kaçtı? Bu beş gram mıydı?
Evet.
Willy marka beş gram. Bakın gidiş mesafesi de şurası. Şöyle bir yere kadar gidiyor. Aksiyonunu çok beğendim ya. Geçen denediğim, geçen bu mavi Willy ile geçen yakalamıştım. Bakalım bugün yine deneyeceğim. Uuu. Bayağı büyük bir kertenkele.
Aha.
Onun aldın mı?
Aldım.
Hadi canım. Abi kalama yaptı.
Ha.
Geleyim mi kepçeyle?
Bakayım o kadar büyük mü bilmiyorum.
Oy bayağı götürüyor.
Geziyor.
O ne? Oy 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 oy. Gel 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 gel. Oy çok büyük çok büyük çok iyi çok iyi çok iyi. Bahadır abimiz yapıştı.
Evet.
Arkadaşlar Bahadır abi yapıştırdı. <laughs> Ne o?
Willy mavi zebra.
Oo, mavi zebra. Evet arkadaşlar. Willy kaç gram abi bu? yedi gram. Ee, mavi zebra. Sahte, vibrasyonlu Willy sahte balıkla Bahadır abi kocaman bir pörç yakaladı. Dur ağzından çıkarayım. O baya sağlam yutmuş yalnız ha. Kapama ağzını. Abi resmen yutmuş. Evet arkadaşlar. <laughs> <laughs> İşte bunun arkadaşlar. Abi çok büyük. Bizim geçenkinden bayağı büyük.
Öpmek ister misin?
Bir elimle tutabilir miyim?
Bunu içeri atarsın.
Yes arkadaşlar, büyüklüğe bakın. Kalama sesini duydunuz galiba. Efsane bir kalama sesi verdi.
Aha. Onun. Abi çok iyiydi ya.
<laughs> Evet, Bahadır abi de artık artık Bahadır abi tatlı suyun tadını aldı.
Hadi bakalım.
Çok uzaklardan geldim. Senin için. Arkadaşlar şöyle renkli bir Meps'le şöyle küçük bir perch aldım. Hemen salıyoruz onu. <laughs> Arkadaşlar burada istediğimiz verimi alamadık. Şimdi geçen videodaki güzel meraya gidiyoruz. İnşallah oradan bir şeyler alabiliriz. Hadi bakalım gidelim.
Ben oturuyordum değil mi? Hadi rast gelsin abi, kolay gelsin. Eyvallah.
Oğlum bura ne güzelmiş ya. Biz niye
Ya abi harbi ya. Ne salak. Kanka biz buradan inmiştik başta valla ilk geldiğimizde hatırlıyorum.
Evet arkadaşlar, ilk videonun olduğu yere geldik. Bakalım burada deneyeceğiz. Bahadır abi şu an arabaya doğru gitti. Arabanın camlarını açık bırakmışız diye bir şeye girdik. <laughs> Ona bakıp gelecek. Ben devam ediyorum. Şurada şunun önünde ufak bir kutlama vardı. Küçük balıklar da kovalıyor. Mesela önümüzde küçük balıklar var.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bir yağmura yakalandık.
<laughs> Baksana hepsine. <laughs> Arkadaşlar baksanıza yağmura. Yuvacık'ta inanılmaz bir yağmur bastırdı. Şimdi yağmurun dinmesini bekliyoruz. Saat gerçi daha altı.
Yani azim ettik bugün, bırakmayacağız peşini falan.
Alacağım ya o balığı.
<laughs>
Arkadaşlar. Yine muhteşem bir yağmur. Oradan oradan. Buradan gidilmez.
Abi hızlandı yine ya.
Evet. Çok sağlam. O yağmur buraya geldi. İstersen burada biraz duralım mı? Abi bu nasıl yağmur ya? Bahadır abi bu nasıl bir balık sevdası ya? Yine aynı meraya geldik. Kimse kalmadı. Herkes gitti. İnanılmaz bir yağmur ve Bahadır abim atmaya başlıyor şu an. Çünkü onun yağmurluğu var.
Yağmurlu.
Benim yağmurluğumu evde unutmuş sağ olsun. Ben de buradan onu izleyeceğim bugün.
Aha.
Yok artık. Aldın mı?
Abi fena vurdu.
Bahadır abim hemen yapıştırdı. Aldı mı? Aldın mı? Evet.
Aldım aldım.
Woohoo! Oha, at çek direkt. Kocaman bir pörç mü yoksa? Abi atar atmaz yağmurun
Bıraktım, bana mı yüzüyor anlamadım. Bana yüzüyor evet.
yağmurun bereketine bak. Abi nereden aldı o hayvan öyle ya? Ay geliyor. Oo, büyük bir pörç. Çok büyük, çok büyük.
Yes be!
Yaşa! <laughs> Oha çok büyük. Abi bu ne ya? Direkt atar atmaz. Oho!
Atar atmaz.
Abi demek yağmurdaymış bereket.
İlk atışta. Bu arada Willy
Evet, Willy marka sahte yeşille yedi gramlık Willy yeşille yapıştırdı Bahadır abi.
yeşil yedi gram.
Ve çok güzel büyük boy bir perch. Biz e, <laughs> işte totem yaptık.
Neye koyacağız bunu?
E, kap getirmeyeceğiz dedik. Arabada bıraktık kapları ve atar atmaz birde bir oldu. <laughs> Hadi bakalım devam.
Yavru bir pörç daha aldım. Şimdi serbest bırakacağız.
Ya çok inanılmaz bir yağmur var ya. Herkes kaçtı. Bugün bir de pazar. Biz buraya gelmedik başta. Kalabalık olur diye. Şimdi herkes kaçtı. Burası bize kaldı ama inanılmaz yağmur var ya. Her yeri yani sel götürdü adeta. Ama yavaş yavaş.
Vuruştu resmen. Ama
Evlat burada. Gitsin mi oradan doğru?
bu Willy kullandığımız Willy marka diğerlerine oranla daha uygun, değil mi?
Tabii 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 ki.
İkisini de Willy markayla aldık.
Tabii ki. Yani abi sudaki aksiyonu falan çok iyi.
Velhasıl kelam. Şimdi dönüyoruz. İki tane pörç yakaladım. Bence güzeldi. Aksiyonu çok güzeldi. Ben şimdi hiç tatlı suda avlanmadığım için bana çok keyifli geldi.
Evet, o gelişini çektim ya.
<laughs> Güzeldi.
Bir de tam böyle videoya geldik ya. Tam böyle çeker, seni çekerken
Evet.
orada yakalaman çok iyi oldu. Vallahi arkadaşlar <laughs> bir balık videosunun daha sonuna geldik.
Evet. <laughs>
Ama benim e, bu yağmurluk olayına biraz kafam takıldı. Yağmurluğumu getirmedi kendisi. Kendisi yağmurunu giydi, attı, bir sürü balık yakaladı. Olsun, tamam, sıkıntı yok. Bir sonraki şeyde eşit şartlarda daha e, güzel bir yarışma olacağını düşünüyorum.
Şöyle yapalım o zaman. Arkadaşlar yorum yapsınlar.
Ha.
Mekan söylesinler bize. Bu Marmara bölgesine yakın bir mekan söylesinler. Gidelim orada da avlanalım. Yarışma olur, keyfin olur. Arkadaşlar yorum yapsınlar. Bize mera söylesinler.
Ha, olur.
Ee, bizi yönlendirsinler. Biz çünkü çok bilmiyoruz ya tatlı su balığı.
Evet evet.
Tatlı su olarak e, İstanbul'da olur bu arada. Marmara bölgesi, böyle İzmit taraflarında falan. Bize önereceğiniz bir yer varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazın. Seve seve keyifle oraya gitmek isteriz açıkçası.
Evet, bayağı balığın bol olduğu yerlere gideriz tabii.
Tabii balık bol olması lazım Melih'in tutması için. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz.
Seviyorum sizi. <laughs>
<laughs> Abone olmayı unutmayın bu arada.
Evet, abone olun. Ee, beğenin.
Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın.
Abone olun. Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.